Tamam arkadaşlar, şu an bir tane ninja oyunu oynuyoruz. Öldürdüm bir tane kırmızılıyı. Ben şu an bir tane ninja oyunu oynuyorum. Ninjayım şu an. Değişik bir ninjayım ama. Salak bir ninjayım. Ha yok. Bir tane ninjayım oynuyorum şu an oyunu. Bir tane oyun oynuyorum. Şu an daha, daha güzel bir şeylere gideceğim. Sonra bir yerlere gidiyorum ben. Şu an arkadaşlar gidiyorum ben şu an. Tamam. Ne yapıyorsun sen?
Evine girmiş kuşu. Aa, he, balkona kapıyı girmiş. O camdan girmiş, duvara saplanmış.
Ne orada birisi olsaydı?
Tam da ocağın önü böyle perde, perde de çekili, perdeyi de yırtmış, oradan girmiş. Duvara saplanmış, yemek yemek saplanmış. Kadın da haberi yok. Kadın orada yatıyor. Böyle balkonda.
Haberleri yok.
Haberleri yok. Duvardan girmiş, girmiş.
Hmm.
Ondan sonra bizim camdan şimdi bunlar cam. Böyle pencerenin olduğu tarafta,
Mal mısın sen de? Kolun, bacağın yok, bir şeyin yok.
Camdan girmiş.
Ya
Yok, cam kırmış bak. Değil şu kadar delik.
Ve bunlar da duymamış.
O gürültüde onun sesini nereden duysun?
Salak mısın sen?
Bu kadar bir delik camda. Perdeyi de yırtmış. Perde de bu kadar delik. Tam duvara saplanmış.
Ya
Duvar bu kadar.
Ölürsün işte böyle. Ölürsün işte böyle. Ölürsün işte böyle. Ölmeye değil. Sen nasıl bir adamsın? Peki vuracak mı bana? Bana vursana. Nasıl vuruyorsun lan bana? Nasıl vurursun lan bana? Nasıl vurursun bana? Tamamdır arkadaşlar.
Salak helikopteri buradan çekeyim. Mal gibi helikopter diyorum. Ben zaten video çekiyorum. Ma malım galiba lan ben. Mal gibi video çekiyorum sen. Yahu ne güzel bir video çekiyorum. Sanki millet benim videomu çöpe atsın. Ben de ben daha güzel video çekerim lan. Siz Enes Batur'a bakmayın ben. Ben daha güzel videolar çekiyorum. Biliyor musunuz? Ben hem de daha da güzel videolar çekerim. Size haber yollarım. Öyle bir haber yollarım ki çok güzel bir haber. Çok güzel şimdi. Video çekiyorum ya. Ben güzel bir tane oyun zaten oynuyorum. Bir tane oyun. Tamam ya, çok komik. Dedim ama. Helal. Ben niye öyle dedim? Gel lan, gel lan. Hadi git lan. Hadi git lan. Alın git. Alın gidin lan. Alın gidin lan. Alın gidin lan. Siz bana ninja'ya böyle yapabilir misiniz lan? Siz böyle bir ninja'ya bir şey yapabilir misiniz lan? Uzan ebesiniz. İzleyenler böyle öldürsünüz işte. Gerizekalılar. Pislikler. Hem ben, hem de ben de uğraşıyorlar. Hem de beni öldürüyorlar. Siz mal mısınız lan? Ay gel lan Allah'ım. Gel lan, öl lan. Öl lan. Ölürsün işte böyle, öldür. Ölürsün işte böyle, öl, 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 öl. Ölürsün işte böyle, ölürsün. İşte böyle dayağı yersin lan. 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 İşine de ismini de Vurdu. Ben valla. Mare pişenirdi. Vallahi bir sene bir şey değişmedi. Bir şey değişmedi. Bir şey değişmedi. Değiştirme ben seni sen seni konuşmam. Ben öyle falan değilim ben. Anneye benzemem ben. Ben bir şeye benzemem ben. Senin babana benzemem. Abine benzemem ben. Abine benzemem ben senin. Ben senin abine benzemem. Abine. Gel lan ben.
Sen mi ben mi? Sen mi ben mi lan? Bu hızlı koşuyor ama bu. Lan. Lan. Lan hızlı koşuyor lan. Ölürsün lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan artık. Öl lan. Öl lan. Kafa atıyorum zaten sana. Öl. Geçtim. Geçtim ben. İkinci bölüm geç. Geçemedik arkadaşlar. Bir tane silah alamadık. Şu an bir tane şu an öldü bir tanesi. Ben şu an bir tane şeye indim. Uçuyorum buralarda gezin. Şu an biliyor musunuz? Görüyorsunuz. Görüyorsunuzdur. Ben böyle geziniyorum etrafta. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi salak arkadaşlar. Şu an ben burada geziniyorum. Bıt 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 bıt. Bıt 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 nesi. Vır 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 vır. Anneye benzemem ben. Anneye benzemem ben. Annene benzemem. Öl, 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 öl. Ölürsünüz demek ha. Ana ölün lan. Salaklar kavga ediyor. Salaklar. Salaklar sizi. Salaklar sizi. Öl lan, ölün lan, ölün lan. Camdan attım ikinizini de. Verme lan. Uuu, ba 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 ba. Ay, ay, oradaymış. Oraya gitmiş.
Oraya mı gittin lan? Oraya mı gittin lan? Oraya mı gittiniz lan? Ölün lan. Allah artık artık hepsini öldürüyorum. Hepsini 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 öldürüyorum. Hepsini öldürüyorum. Hepsini. Hepsini öldürüyorum. Hepsini. Tekmeyle hepsini öldürüyorum. Öldürüyorum lan sizi. Öldürürüm lan sizi. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Öldüreyim lan seni. Öldüreyim lan seni. Öl lan. O zaman öl lan. Öl lan artık falan. Arkadaşlar Enes Batur salak salak bir Enes Batur. Onun, onun videolarını izlerseniz öz, öz, ağlarsınız çünkü onun küfür ediyor Enes Batur. Enes Batur Enes Batur mal çünkü. Çünkü sevmiyorum Enes Batur'u. Enes Batur bir sürü şey. Enes Batur pis. Sonra da küfür ediyor hepsi. Enes Batur hep küfür ediyor. Biliyorsunuz. Çıktım ben. Gördüğünüz gibi bir tane ninja oyunu. Ninja kim ben? Tam bir ninja. Ninjayım ben, ninjayım ben. Ninjayım ben, ninjayım ben. Ninjayım ben, ninjayım ben, ninjayım. Ninjayım ben. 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 Ben. Ninjayım ben. Ninjayım ben. Ninjayım ben. Malsın sen çünkü. Evet. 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 Kapat. Kapat. Seni. Böyle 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 şöyle şöyle böyle. Geçtim. Tamam mı sen? Sark. Sark geliyorum sark. Mastere sene geliyorum lan. Görüyorum seni. Sen benim başıma dert açtın dert. Benim başıma Olam gelsin. Olamı çağır. Olamı. Olamı çağır. Ölümü. Olamı çağır. Ölümü. Aferin ulan. Aferin ulan. Aferin ulan. Ay. Buraya gel. Heh, tamam. Burada dur. Arkadaşımı al. Arkadaşım. Gel seni helikopter götür.
Onu helikopteri takip edeceğim. Ah gitmiş. Aşağı iniyorum. Taramalı silahım var. Tara tara hayır tara. Tara tara bitti tara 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 tara. Tara bitti tara tara. Tara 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 tara bitti seni. Ezerek öldüreceğim ya. Ezerek. Kanlar çıksın çıksın öldüreceğim. Öl lan. Sen de öl lan. Öl öl öl. Pislik. Pislik. Öldürsün işte. Ha niye ateş ediyorsun? Ateş etme lan. Ateş edersen öldürsün. Ateş edersen böyle öldürsün. Ateş edersen böyle kalktı. Wait a minute. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldürdüm hepsini. Geçtim öldürdüm. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi hola. Videomu çektim. Mal gibi çektim videomu. Videom salak oldu. Videom mal oldu. Videomun sonu geldi. Videomun poposu geldi. Videomun kakası geldi. Video salak oldu. Video çikirt oldu. Çikirt. Çikirt oldu video. Çikirt oldu video. Çikirt oldu video. Çikirt. Benim kır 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 çıktı. Benim kır kır mı çıktı? Kır kır. Sen ona ne? Olanlar ne sanamıyorsun lan? Kafasını kırdım bu. Adamı sallamayı adamı istedim. Ne, ne yapıyorsun lan sen? Oy. Adana mı lan? Adana tamam lan. Ege'nin üstünde çok sinirliyim zaten. Titriyor, titriyorum zaten.
Levi hola Leviye. Leviye Leviye. Salak gel buraya. Vıya. Öl, öl. Ölürsün işte böyle mal. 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 Öl. Ölmüş. İlk önce papaları öldürdü. Sonra da malları kes. Malları kes. Malları kes. Malları kes. Seni ezerim lan. Sen işin işinizi izle. Özerim seni, özerim. Babanı ezerim senin. İzlemiyorum. Daha, daha var ben nerede? Biz sizi, ben sana kıymam. Ben size kıymam. Kıyarım ben size lan. Ölün lan. Ölün hepiniz lan. Hepinize yakışmam ben. Ben hepinize benzemem. Ben daha da kötü bir, ben kötü bir düşmanım. Ben kötü bir düşmanım. Ben kötü bir düşmanım. Öldürün arkadaşım. Arkadaşıma vurma. Arkadaşım da iyi, fena öldürdü onu. Değil mi? Arkadaşım da iyi vuruyormuş. Arkadaşım ne öğrendi acaba? Şu an ben bir tane arkadaş, amca arkadaşımı kurtardım. Mal gibi lan, mal gibi tipi var sizin lan. Dediğimi oturun. Sonra daha şöyle dövüşeceksiniz. Mal bildiğiniz gibi böyle dövüşebilirsiniz, zıplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi salaklar. Böyle böyle vurabilirsiniz, öldürebilirsiniz. Çıktık kapıdan. Dur, seninle uğraşmayayım. Seninle uğraşmayayım. Arkadaşlarımı öldüremezsin lan. Öldüremezsin lan. Seni ezerim lan. Ulan hepinizi öldürdüm lan. Ulan hepinizi öldürdüm lan. Ulan sen ne ettin? U, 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 işte be. Bakın bıçağım var. Bu var. Borum var. Bu. Bu var. Bunun her özelliği var. Böyle yapabiliyorsun. Böyle yapabiliyorsun. Böyle. Bunu kullanmayacağım. O yüzden yumruk kullanıyorum. Şu an arkadaşlar oynuyorum. Oyunu bildim gördüğünüz gibi. Ben bunu azı hep oynuyordum bunu. Şimdi de oynuyoruz arkadaş. Şimdi Arkadaşlar. Siz salak mısınız arkadaşlar? Mal mısınız arkadaşlar siz? Şu anda ben oynuyorum bu oyunu. Bu güzel bir oyunmuş. Aslında çok güzel bir oyunmuş. Feda ettim. Kendimi öldürdüm. Şu anda ben G T A beş yüklemek istiyorum ama yükleyemiyorum. Şu anda çünkü o paralı. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi salak.
Peki sen kimi çok seviyorsun?
Enes Batur gibi konuşuyorum o yüzden. Enes.
Onun gibi olmaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Büyüyünce onun gibi mi olacaksın?
Evet. Evet. Sakallarım olacak. Mal gibi konuşacağım. Popomu sallayacağım arkadaşlarıma. Popomu, popomu sihir yapacağım. Popomu, popomu popiş edeceğim. Popomu edeceğim. Piç.